İstanbul Alibeyköy'de mahkemece yıkım kararı verilen bir marketin sahipleriyle yıkım görevlileri arasında çok ciddi bir arbede çıktı. Polis kavgayı biber gazıyla önleyebildi. Tam o anlarda market sahibi sinirlendi, kepçeye bindi. Kendi dükkanına sürdü kepçeyi. Üstelik o anlarda içeride müşteri de vardı.
İçi dolu markete kepçe girdi. Hem de kepçeyi kullanan marketin sahibiydi. Üstelik kazayla da değil. Bu ilginç olayın yaşandığı yer İstanbul Alibeyköy. Her yer apartmanın altındaki marketin sahibiyle binanın müteahhiti arasındaki anlaşmazlık nedeniyle yaşandı. İddiaya göre markete yapılan eklemelerden dolayı anlaşmazlık çıktı. O anlaşmazlık mahkemeye taşındı.
Benim bir sürü eksiklerim yapmadan dolayı başka binalar yaptıkları için asansör yönetmeni diye bir şey varmış. Orada icralık olmuştum. Benim haberim olmadan ben de bunu mahkemeye verdim. Mahkemeye verdikten sonra bu beni şikayet ediyor.
Şikayet üzerine markette inceleme yapıldı. Eklenen bölümler için yıkım kararı verildi. Market sahibi karara tepki gösterdi, yıkımı kendi yapmak istedi. Ekiplere engel oldu. Sonrasında ise arbede yaşandı. Olay yerine gelen polis biber gazı ile müdahalede bulundu. Bu sırada iş makinesi yıkıma başladı. Ancak o anlarda market içinde biber gazından etkilenenler vardı. Yaşanan o anlarsa güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı.